Kata bir kişinin üç yüz altmış derece bir alan içinde kendisine gelen e, ataklar öncelikle müdafaa, daha sonra buna cevap verme şeklindeki hareketler silsilesine biz kata diyoruz. Katalar e, on altıncı on yedinci yüzyıldan beri gelen, sıra gelen hareketler silsilesidir. Hiç kimse tarafından değiştirilemezler ve e, değişik isimlerle uygulanırlar. Bugün için e, Shotokan stilde yirmi altı tane kata mevcuttur. Kata aynı zamanda sezginin ve anlatımın ruhsal faaliyeti olarak ifade ediyoruz. Güzel ve etkili sunulduğu zaman da sanatsal performansa dönüşür. Katalar içindeki hareketlerin zarafeti, kişinin maharetiyle birleştiği zaman ortaya sanatsal bir bütünlük çıkar. O bakımdan kataları sadece bir şekil olarak görmemek gerekmektedir. Çünkü karatenin, e, kataların içinde denge, sürat, üstün olma fikri, ruh gibi bir takım manevi değerler de mevcuttur. Şimdi arkadaşlarımız size katalardan bir küçük e, bölüm yapacaklar. Bu e, katanın ismi Heian Shodan, temel kata. İlk başlayanlarla uyguladığımız bir kata olacak. Daha sonra da bir üst seviyenin e, ait iki tane katayı sizlere göstereceğiz. Kata Heian Shodan.
Heian Shodan.
Yoi. Hajime. Yame. Matte. Kata unsu.
Unsu.
Hajime. Yame. Yes. Ay.